Merhaba, derse hoş geldiniz. Canlıların sınıflandırılması konusunda mantarlar alemi ile devam ediyoruz. Mantarlar tek veya çok hücreli türler içeren ökaryot hücre yapısına sahip canlılardır arkadaşlar. Yani mantarların bazıları tek hücreli, bazıları çok hücreli. Mesela bitki dediğimiz bitkiler aleminin tamamı hatırlayacaksınız çok hücreliydi. Tamamı heterotrof beslenir. Bu çok önemli bir nokta çünkü bazen arkadaşlarımız şöyle düşünebiliyorlar. Ya bu mantarlar toprakta vesaire yetişiyor. Dolayısıyla sanki kendi besinini kendisi üretiyormuş gibi. Hayır, besinlerini topraktan hazır olarak alıyor. Dolayısıyla bunlar heterotroftur. Bazıları ölü organik atıkları ayrıştırırlar ki bunlara saprotrof. Sapro çürükçül demek, trof beslenmek demek, çürükçül beslenen anlamına geliyor. Ya da kaba bir ifadeyle biz bunlara saprofit diyoruz. Saprofit, saprotrof aynı şey arkadaşlar. Bazıları ise parazit olan canlılardır. Bunlar arkadaşlar sindirim enzimlerine genellikle sahip değillerdir. Bu sebepten ötürü üzerinde yaşadıkları organizmalardan besinlerini temin ederler. Bazı mantarlar patojendir. Yani ne demek bu? Hastalık yapıcı özelliğe sahiptirler. Mesela insanda işte saç kıran gibi, örneğin işte parmak aralarında kokuşmaya sebep olan gibi yığınla mantar yine arkadaşlar insanda hastalık etkeni olabiliyor. Bunlara biz patojen mantarlar adını veriyoruz. Mantar hücreleri kitinden yapılma hücre çeperine sahip olup glikozun fazlasını da glikojen şeklinde depolarlar. Mesela glikojen depolama ile hayvanlara benzerlik gösterir mantarlar. Ancak hücre duvarı yani hücre çeperi içermeleriyle bitkilere. Bu arada antiparantez bilgi arkadaşlar, hatırlatma yapmış olayım ben. Bakterilerin hücre duvarı peptidoglikandan, arkelerin hücre duvarı pseudopeptidoglikandan yani yalancı peptidoglikandan, alglerin ve bitkilerin genellikle hücre çeperleri selülozdan yapılmıştır ve mantarlarınki kitinden oluşur arkadaşlar. Sporlanma, tomurcuklanma ve ikiye bölünme ile eşeysiz üreyen türler olduğu gibi eşeyli üreyen türler de vardır tabii ki. Maya mantarları tek hücreli canlılar olup bira yapımında, hamurun mayalanmasında ve biyoteknolojik çalışmalarda arkadaşlar kullanılabiliyor. Yani bunların tek hücreli olan formu mesela maya mantarı, işte bira mayası diye adlandırdığımız.
Küf mantarları ise arkadaşlar şöyle ekranda görebileceğiniz formata dönüştürmüş olayım ben. Küf mantarları çok hücreli canlılar olup besinlerinin küflenmesinden elde ederler. Bu mantarlardan bazılarından penisilin gibi antibiyotik ilaçların üretimi için de bunlardan faydalanabiliyoruz arkadaşlar. Yani küf mantarları çürükçüldürler, besinleri küflendirirler ancak faydalı tarafları da var. Mesela bakteriyel hastalıklardan kurtulmak amacıyla kullanmış olduğumuz antibiyotik üretiminde bunları kullanabiliyoruz. Ekranda mesela maya mantarlarını arkadaşlar ve küf mantarlarını, mesela ekmeği küflenmesi, limonun küflenmesi, pek çok meyvenin küflenmesi, bunların sebep olduğu arkadaşlar nelerdir? Durumlardır diyeceğiz. Mantarlar hem siyanobakterilerle hem de yeşil alglerle liken adı verilen ortak yaşam birliği oluşturabilirler. Bu şekilde mantar topraktan aldığı su ile alg için nem ihtiyacını sağlarken alg de fotosentez sonucu ürettiği besin ihtiyacını karşılar bu birlikteliğin. Yani mantarlar ikincil bir canlı grubu olan alglerle ya da siyanobakterilerle ortak yaşarlık gösterebiliyor. Bu bir mutualizm ilişkisi. Neden? Karşılıklı fayda esasına dayanan ilişkileri var bunların. Bu şekilde iki farklı canlının karşılıklı faydalanma esasına göre oluşturduğu bu ortak yaşam birliğine ne ad veriyoruz işte biz? Mikoriza adını veriyoruz arkadaşlar. Evet, burada bir sorumuz var, bakalım. Mantarlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Ökaryotik hücre yapısına sahip organizmalardır. Evet, bu doğru bir ifade değil mi? Zaten prokaryotlar yalnızca bakteriler ve arkeler, diğerleri ökaryot. Tek veya çok hücreli olanları var. Evet, mesela şapkalı mantarlar, küf mantarlar çok hücreli ama maya mantarları tek hücreli. Kloroplastları vardır. İnorganik maddelerden organik besin sentezi yaparlar. Hayır. Mantarların tamamı heterotroftur. Kitinden yapılmış hücre duvarı vardır. Doğru, antibiyotik üretiminde kullanılır. Evet, az önce söyledik. Doğru bir ifade olacaktır arkadaşlar. Evet, yukarıda hemen bir sorumuz daha var. Mantarlar özelliklerinden hangileriyle hayvanlara benzerlik gösterir sorusu. Heterotrof beslenme ile evet benzerler. Glikozun fazlasını glikojen şeklinde depolamayla evet benzerler. Hücre duvarı bulundurma, hayır. Hayvanlarda hücre duvarı yok. Benzerlik göstermez. Buna göre cevabımız bir ve iki olup ne olacaktır? B seçeneği arkadaşlar olacaktır.
Evet, burada önemli bir notumuz daha var. Lütfen bunu çok iyi bilin. Mantarlar genetik özellikleriyle bitkilerden daha çok hayvanlara benzerlik gösterirler. Hani bazı özellikleriyle bitki, bazıları hayvan dedik ama daha çok kimlere benzerlik gösteriyor mantarlar? Doğal olarak hayvanlara benzerlik göstermiş oluyor. Evet, devam edelim arkadaşlar özelliklerine mantarların. Şapkalı mantarlar çok hücreli canlılar olup bazı türleri zehirlidir bunların. Zehirsiz olan türler ise kültür mantarı olarak yetiştirilir ve besin olarak tüketilir. İnanılmaz bir besin arkadaşlar değerleri var tabii ki mantarların. Çok hücreli mantarların hif adı verilen ipliksi yapıları vardır. Şöyle arkadaşlar adeta tel tel şöyle hif dediğimiz yapıları var şöyle. Sonra hifler bir araya gelerek miselyum adını verdiğimiz yapıları oluşturuyor. Bakın şunların her birine arkadaşlar hif adını veriyoruz. Hiflerin oluşturduğu bu kombine yapıya da ne ad veriliyormuş demek ki? Miselyum adını veriyoruz. Mesela arkadaşlar şekilde bir şapkalı mantar görüyorsunuz. Miselyumlar gördüğünüz gibi toprağın içine doğru dağılmış durumda. Bu yapılar hücre dışı sindirim enzimleri salgılayarak ölü ve organik atıkları ayrıştırmada görev alırken bazı mantarların miselyumu bitki kökleriyle mikoriza birliği oluşturabiliyor. Yani bu miselyumlar toprağın içine yayılıyor. Oradan dışarıya enzim salgılanıyor. Ölmüş ve toprakta bulunan organik maddeler, atıklar ayrıştırılıyor ve mantarın ihtiyaç duyduğu madde içeriye alınıyor. Böylece beslenmiş oluyor. Ancak bu miselyum dediğimiz, yani o hif birliği arkadaşlar, miselyumlar aynı zamanda bitki kökleriyle de mikoriza adı verilen birliği oluşturuyor. Ekranda görüyorsunuz kırmızı ile yazılan mikoriza kavramını arkadaşlar. Peki mantar bitki kökleriyle oluşturduğu bu birlik sayesinde yine karşılıklı fayda ilişkisi var mı bakalım? Mutualizm mi? Evet, mutualizm. Çünkü bu sayede bitkinin kök yüzey alanı genişletiliyor. Böylece bitki topraktan etkin bir biçimde su ve mineral madde alıyor. Peki bitkinin mantara faydası nedir? Bitki de mantara organik besin sağlıyor. Böylece mikoriza birliği de bir ne örneği olmuş oluyor? Mutualizm örneği. Yani bu örnekler giderek arkadaşlar konu anlatımı süreci içerisinde birikecek mutualizm örnekleri. Mesela liken birliğinde de bir mutualizm ilişkisi var. Gördüğünüz gibi mikoriza birliğinde de bir ne ilişkisi var? Mutualizm ilişkisi var arkadaşlar.
Mantarların bazıları insanlarda ağız, boğaz, deri, sindirim kanalı ve üreme organlarında enfeksiyonlara yani hastalıklara neden olabilmektedir arkadaşlar. Evet dostlar, burada bir sorumuz var. Hemen beraber bakalım istiyorum buna. Aşağıdaki şekilde mantar ve bitkilerin farklı K V M ortak L özelliği gösterilmiştir denmiş. Buna göre K L M ile simgelenen özellikler aşağıdaki hangi seçenekte yanlış eşleştirilmiştir denmiş. K. Kitinden oluşan hücre duvarı taşıma. Evet, bu mantarların özelliğidir yalnızca, değil mi? Bitkiyle ortak değil. O zaman bu K olacak. Bu doğru bir ifade olmuş oldu, değil mi? Artı koyuyorum. L. Ökaryot hücre yapısına sahip olma. Evet, hem mantarlar hem de bitkiler ökaryot hücre yapısına sahiptirler. M. Fotosentez ile organik besin sentezleme. Evet, bu özellik bitkide var ama mantarda yok. Çünkü mantarların tamamı heterotroftur. O zaman buna evet diyorum. K. Glikozu glikojen şeklinde depolama. Kimi kastediyoruz? Tabii ki mantarı. Bitkiler nişasta şeklinde depoluyordu. Bu da doğru. L demiş, X'in ortak özelliği olarak tohum ve meyve oluşturabilme. İyi de bu özellik mantarlarda yok ki. Kimlerde var? Kapalı tohumlu bitkilerde arkadaşlar var. O zaman buna hayır diyorum. Yanlış olanı soruluyor. E seçeneğindeki eşleştirme yanlıştır. Buna göre cevabımız da arkadaşlar E seçeneğidir. Evet dostlar, böylece konumuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Evet, bu dersimizde bu kadar. Yeni bir derste, yeni bir konuda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.